Esselamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için altıncı sınıf temel dini bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorularını çözümleyeceğiz. Ayrıca kanalımızda altıncı sınıf din kültürü ahlak bilgisi dersi, Kur'an-ı Kerim dersi ve Arapça dersinin yazılı sınavına hazırlık olması için örnek sorularda bulabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi ilk soruyla başlayabiliriz. Yüce Allah'tan Hazreti Muhammed'e indirilen bütün bilgi, mesaj ve hükümlerin doğruluğunu hiçbir şüphe duymadan kabul etmeye ne denir? A. Sevgi, B. Saygı, C. Mukabele, D. İman. İman da arkadaşlar her Allah'tan Hazreti Muhammed'e indirilen bütün her şeyi şeksiz, şüphesiz, şüphe duymadan kabul etmeye iman deniyordu. Cevabımız bu nedenle D şıkkı iman olacak arkadaşlar. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki hadisten hangisi çıkarılamaz? Şu üç haslet kimde bulunursa o kimse imanın tadını alır. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek. Bir kimseyi yalnızca Allah rızası için sevmek. Allah'ın kendisini kurtardıktan sonra tekrar inkarcılığa dönmekten, ateşe atılmaktan korktuğu gibi kaçınmak. Şimdi buradan hangisi çıkarılamaz demişti. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmeli çıkarabiliriz. Çünkü burada Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek. Bir kimseyi yalnızca Allah rızası için sevmeli. Bunu da çıkarırız. Bir kimseyi yalnızca Allah rızası için sevmek. İmanın sevgisi olmaz. Yanlış arkadaşlar. İmanın sevgisi olur. İmanın tadı olur. C şıkkı yanlış. İmanı kaybedip dinden çıkmayı ateşe, ateşte yanmak gibi görmek. Evet arkadaşlar, burada Allah kendisini kurtardıktan sonra tekrar inkarcılığa dönmekten, ateşe atılmaktan korktuğu gibi kaçınmak ifadesi bunu destekliyor. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yüce Allah'ın Hazreti Adem'den başlayarak son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar inananlar için, insanlar için gönderdiği dinin ortak adı nedir? A. İslam, B. Yahudi, C. Mecusi, D. Hristiyan. Bunun ortak adı arkadaşlar İslam olacaktı. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar göndermiş bütün ortak dinlerin, e, dinlerin ortak ismi Allah katında İslam'dır. Yani tevhid üzere olduğu müddetçe. Evet arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki ayetten hangisi çıkarılamaz? Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Peygamberler de insandır. Bunu yukarıdaki ay- e, ayetten çıkaramıyoruz arkadaşlar. A şıkkı yanlış. Allah birdir çıkarıyoruz. Sizin ilahınız birdir. Bu var. Allah'tan başka ilah yoktur. Bunu da çıkaramıyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir. Onu da çıkarıyoruz arkadaşlar. Ama A şıkkını çıkaramıyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadislere göre hangisi anlatılmaktadır? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Müminlerin iman bakımından en mükemmel, ahlak bakımından en güzel olandır. Hangisi çıkarılmakta? Müslümanın ahlakı güzel olmalı. Bunu çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Müslüman ibadet etmeli. Bunu çıkaramıyoruz. Müslüman dünyada değer, dünyaya değer vermeli de çıkaramıyoruz. Müslüman ilim öğrenmeli. Bunu çıkaramıyoruz. Buradan arkadaşlar Peygamberimiz ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Müminlerin iman bakımından en güzel, ahlak bakımından en güzel olandır. Yani güzel ahlaka vurgu yapıyor. Müslümanların da güzel ahlaklı olmasını e, anlatıyor burada hadiste. Altıncı soru. Tarifi verilen kişi hangisidir demiş. Allah'a ve peygamberi aracılığıyla bildirdiklerine inanmayan, onları inkar eden kişidir. Allah'ın varlığını, birliğini yaratan ve yaşatan ve rızık veren o olduğunu kabul etmeyenler Allah'ın buyruklarına doymazlar. Tarif verilen kişi arkadaşlar kafir olacak. D şıkkı kafir, mümin buna iman eder ama kafir Allah'ı ve peygamberi, Allah'ın peygambere bildirdiği bütün şeyleri inkar eden demek arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hadislere göre yukarıdaki bilgilerin ortak noktası nedir? Son sözü La ilahe illallah olan cennete girer. En faziletli zikir La ilahe illallah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur diyen, kalbinde zerre kadar hayır bulunan herkes cehennemden çıkacak, çıkarılacaktır. Kıyamette şefaatin vesilesiyle en mutlu olan kişi samimi bir şekilde gönlünden gelerek La ilahe illallah diyen kimsedir. Bu hadiste vurgulanan nokta arkadaşlar kelime-i tevhidin önemi. Bununla ilgili bir şeyden bahsedeceğiz. A. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetin önemi. Evet arkadaşlar cevabımız A şıkkı, cehenneme girecekler değil, kıyamette olacaklar, imanın şartları değil. Burada La ilahe illallah'ın yani kelime-i tevhidin, kelime-i şehadetin öneminden vurgu yapılıyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi sekizinci soruyla devam ediyoruz. Olduğundan başka görünen, içiyle dışı birbirinden farklı olan kişiye denir. İman etmediği halde çıkarlar için kendisini mümin olarak gösteren kişidir. Yani içi dışı bir olmayan, göründüğünden farklı olan iki yüzlü kişiye ne deniyordu arkadaşlar? A şıkkındaki münafık deniyordu. Müslüman, mümin, kafir değil. dokuz. Yukarıdaki paragrafta verilmek istenen şey aşağıdakilerden hangisidir? Dinimizin hepsine birden gönülden samimiyetle inanmamız gereken inanç esasları vardır. Bunlar Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere imandır. Burada paragrafta verilmek istenen şey nedir? İmanın şartları arkadaşlar. Yani bu imanın şartlarının hepsine inanmamız gerekiyor. Bir tanesine inanmazsak dinden çıkmış oluruz. Burada zaten imanın şartlarından bahsediyor. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere inan. İslam'ın şartı değil. İslam şartı kelime-i şehadet, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmektir. Zati ve sübuti sıfatlar, bunlar Allah'ın sıfatları. Bunlardan bahsetmiyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı imanın şartları olacak. onuncu soruyla devam ediyoruz.
Allah'a ve peygamber aracılığı insanlara bildirdiklerinin tümünü şüphe duymaksızın iman eden kişiye ne denir? A. Müşrik, B. Mecusi, C. Mümin, D. Kafir. Cevabımız arkadaşlar mümin olacaktır. Allah'a ve peygamber aracılığı insanlara bildiklerinin hepsine iman eden, şüphe duymaksızın iman eden kişiye mümindir. İman etmeyene kafir deniyordu. Allah'a inanmakla beraber başka varlıklara inanan kişiye de müşrik deniyordu. Mecusi ise ateşe tapanlara da arkadaşlar. Cevabımız burada e, müminin tanımını vermiş. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, on birinci soruya devam ediyoruz. Yukarıdaki ayetlerde İslam dininin hangi özelliğinden bahsedilmiştir? Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı yer ve gök bunların nizamı kesinlikle bozulup gitmişti. Yani Allah'tan başka tanrıların olmadığına, yani tevhide, Allah'ın birliğine bahsediyor arkadaşlar. Birliğine vurgu var burada. Allah'ın birliği. İkinci ayete bakalım. Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım, yardım dileriz. Medet umarız. Yukarıdaki ayetlerde İslam dininin hangi özelliğinden bahsedilmektedir? A. Tevhid dinidir. B. Dünya dinidir. C. Evrenseldir. D. Akla önem verilir. Burada arkadaşlar tevhide vurgu yapıyor. Allah'tan başka ilahlar olsaydı yerin göğün düzeni bozulurdu ama Allah tek ilah olduğu için yerin göğün düzeni e, bozulmuyor. Nizamı tektir arkadaşlar. Burada tevhid var arkadaşlar. Yine yalnız sana kulluk ederiz. Yani senden başkasına kulluk etmeyiz. Burada da tevhide vurgu var. Yine yalnız senden yardım dileriz. Yani tevhide vurgu var arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki bilgilere göre hangisi münafıklar hakkında çıkarılamaz? Münafıklar iman etmemişlerdir. Fakat kafirliklerini saklayarak Müslüman gibi görünürler. Oysa onların kalbinde müminlere karşı kin vardır. Allah ve müminlere alay alırlar. Münafıklar cimri, yalancı ve kibirlidir. Kötülüğü yaygınlaştırıp iyiliğe engel olmaya çalışırlar. Aslında dua ve ibadet konusunda isteksiz oldukları halde gösteriş yapmayı severler. Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Münafıklarla ilgili hangisi çıkarılamaz? Kalbinde müminlere karşı kin vardır. Bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Müminlere karşı kin vardır. Bu ifadeden çıkarıyoruz. Allah ve müminler alaya alırlar. Evet, bunu da çıkarıyoruz. Allah ve müminler alaya alırlar. Cimri, yalancı ve kibirlidir. Bunu da çıkarıyoruz. Münafıklar cimri, yalancı ve kibirlidir. Bu ifade var. Dua ve ibadetler konusunda çok isteklidirler. Hayır arkadaşlar, bunu çıkaramıyoruz. Çünkü dua ve ibadet konusunda isteksizler. Cevabımız D şıkkı olacak. on üçüncü soru. Biz dinimizi şu iki kaynaktan öğreniriz. Bunlar birincisi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim. Birinci kaynağımız Kur'an-ı Kerim. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'in açıklayıcısı, açıklayıcısı olan sünnet, yani Peygamberimizin hadisleri, sözleri, fiilleri, uygulamaları. on dördüncü soru, kelime-i şehadet anlamını yazınız. Ben yazmayacağım, size söyleyeceğim buradan arkadaşlar.
Kelime-i şehadet Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Anlamı ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir, yani Resulüdür. Diğer e, sorumuza geçelim. on beşinci sorumuz. Kelime-i tevhid ve anlamını yazınız demiş. Kelime-i tevhid La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun Resulüdür. Yani elçisidir. Şimdi on altıncı soru. Ee, aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Dinimiz İslam. Bunu yazacağız kısa olduğu için. Rabbimiz, yaratıcımız Allah Celle Celaluhu. Allah'tır. Dinimiz İslam'dır. Yazabilirsiniz. Allah'tır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Kıblemiz Kabe'dir. Şimdi diğer, isterseniz durdurun arkadaşlar, yazabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi diğer soruyla şey yapıyoruz. İslam'ın şartlarını yazınız arkadaşlar. Ben size söyleyeceğim burada. Birincisi kelime-i şehadet getirmek. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü, ya da yazayım isterseniz. Kelime-i şehadet getirmek. Kelime-i şehadet biraz önce de geçmişti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i şehadet getirmek. İkincisi namaz kılmak. Üçüncüsü oruç tutmak. Dördüncüsü zekat vermek. Beşincisi ise hacca gitmek. Bunlar İslam'ın beş şartı arkadaşlar. Şimdi diğer e, soruya geçelim. E, doğru yanlış arkadaşlar. Ba- ifade, aşağıdaki ifadelerden aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Şimdi bakalım. Akıl sahibi insanlar yaptıklarından sorumludur. Evet arkadaşlar, dine mükellef, mükellef olmamızın şartı zaten bizim akıllı ve irade sahibi olmamızdı. Aklı ve iradesi olmayan zaten sorumlu olmuyordu. Çocuklar, bebekler ve işte hayvanlar aklı ve iradesi tam e, yerinde olmadığı için sorumlu değildi dinen. İslam dinine girerken ilk önce salavat getirilir. Yanlış. İlk, İslam dinine girerken ilk önce kelimeyi şehadet getirir arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü denir. Namaz kılmak İslam'ın şartlarındandır. Evet arkadaşlar, İslam'ın beş şartından biri namaz kılmak, doğru. İslam dini sadece Araplara gönderilen bir dindir. Yanlış. İslam dini tüm insanlara gönderilmiş evrensel bir dindir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Allah'ım beni iyilik yaptığın zaman sevinç duyan, kötülük yaptığın zaman da bağışlama dileyen kullarından eyle diye dua etmiştir. Bütün bunlar müminde bulunması gereken özelliklerdendir. Evet arkadaşlar, doğru. Şimdi devam ediyoruz doğru yanlışlarla. Ahiretin varlığına iman eden biri ölüm karşısında kendini çaresiz ve aciz hissetmez. Ölümü bir son ol değil, Ölümü bir son değil, sonsuz hayatın başlangıcı olarak görür. Bu dünyaya imtihan olarak gönderilen bilinciyle yaşar. Doğru arkadaşlar. Müslüman dünyada yaptıklarının hesabını Yüce Allah'a vereceğini bildiği için haram veya kötü işlerden kaçınarak helal veya güzel işlere yönelir. Kendini sürekli hesaba çeker, hatalarından, günahlarından tövbe eder. Doğru. Mümin için dünyada tesadüf diye bir şey yoktur. Başına ne gelirse gelsin, neyle karşılaşırsa karşılaşsın Rabbini hatırlar. Zorluk ve sıkıntılara sabreder, mutluluk ve nimete şükreder. Bu ifade de doğru arkadaşlar. İman sayesinde insan kendini yalnız ve çaresiz hissetmez ve asla ümitsizliğe kapılmaz. Çünkü bilir ki Allah Celle Celaluhu kendisini manevi ve maddi olarak rızık verir. Bu ifade de doğru arkadaşlar. Bunlar doğruydu. Şimdi diğer e, ifadelere bakalım. İman sayesinde insan kendini yalnız ve çaresiz hissetmez. Asla ümitsizliğe kapılmaz. Çünkü bilir ki Allah kendisine maddi ve manevi rızıklar verir. Bu ifade doğru demiştik. Yani bu yukarıdaki ifade doğruydu. Son ifade. Yüce Allah kulunu asla yalnız bırakmaz. Ona yardım eder. Merhameti ve şefkatiyle muamele eder. Allah'ın varlığına inanmak insana güç verir. Bunlar doğruydu arkadaşlar. Ahirete inanmanın, Allah'a inanmanın e, insan davranışları üzerine etkisi konusuyla anlatılmıştı bu konu temel dini bilgiler derslerinde. E, sınav sorularınız bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız, bildirim zilleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim arkadaşlar.